Selamlar, nasılsınız? Ben fena değilim. Bir süredir video çekmiyordum. Ankara'ya döner dönmez ayağımın tozuyla bir video çekmek istedim. Hafta sonu İstanbul'daydım. Öyle bir tatil değildi. Arkadaşlarımın taşınmasına yardımcı oldum. Aslında biraz da tatil gibi oldu. Ankara'dan uzak kalmak bir tık iyi geldi. Neden kamera karşısına geçtim? Aslında şu yüzden. İstanbul'a gittim, geldim, işte otoyolu kullandım. İstanbul içinde bir hayli trafik yaptım. İster istemez dışarıda yedik, şu bu. Diyeceğim şu ki, adım attığım her an ister istemez kafamın bir ucunda maddiyat vardı. Acaba nereye ne kadar harcadım falan. En son işte Görkem hesap yapma <laughs> dedim. Yaptıkça çünkü deliriyorsun. Sanırım Türkiye Cumhuriyeti sınırları içindeki her vatandaş bu durumda aşağı yukarı. En zengininden en fakirine hesap yapmaya kalktığı an deliriyor. Şu 3 gün sadece kısa bir süre arkadaşlarımla tezimden konuştum. Hatta Hasan Ali Yücel'de bulduğum bir şeyden söz ettim ve en keyifli sohbetim sanırım oydu biraz. Ya biz buna mecbur muyuz? Her şeyden önce bunu sormak istiyorum. Şimdi <laughs> Sedat Peker gibi olacak ama bu video aslında biraz da öğrencilerime ve gençlerime yönelik olacak. Çünkü diğerleri, benim yaşımdakiler zaten hatırlıyor. Ben 2002'de Ankara'ya geldim. Ankara'ya geldiğim zaman Türkiye'de bir kriz yaşanmıştı. Krizin işte yeni yeni yaraları sarılıyordu, öyle söyleyeyim. Babamın işinden ötürü emekliliği gecikmişti falan. Bizim de durumumuz çok iyi değildi. Buna rağmen ben hiç aç kaldığımı hatırlamıyorum. Aç kalmaktan kastım yani her bütçeye göre yenilebilecek bir şey vardı Ankara'da ve iyi kötü karnımız doyuyordu. Ve bilenler bilir, ben içkimde bir insanım. Ben hiç içkisiz kalmadım. Hani en pahalısını ya da en kalitelisini değil belki ama o zamanlar işte daha tekel ayaktaydı. En ucuzunu belki ama yerlisini yine içtim ve hiç içkisiz kalmadım. Bırakın içkisiz kalmayı, ben hiç eğlencesiz kalmadım. Daha 17-18 yaşındayım, üniversiteye yeni gelmişim. Her gün dışarıdayım, her gün okuldan sonra bir yerlere gidiliyor. Ya da işte hafta sonları Ankara'daki eğlenceden sıkılıyoruz, basıp Eskişehir'e gidiyoruz. Eskişehir'e gidebiliyorduk çünkü trende numarasız bilet diye bir şey vardı. Numarasız en ucuz bileti alıyordunuz. Oturacak yer bulursanız buluyordunuz, bulamazsanız ayakta ya da orada burada oturarak trende seyahat ediyordunuz. Demek istediğim şu, özellikle gençlere, siz size dayatılan bu ekonomik sıkıntılara ve benzerine kesinlikle mecbur değilsiniz. Eski Türkiye size anlatıldığı gibi değil. Kesinlikle değil.
Yani her zaman bu ülkenin maddi sıkıntıları oldu ama hiç bu kadar maddi sıkıntı çekmedi bu ülke. Bunu geçmiştekileri de dinleyerek, okuyarak çok rahat kani olabiliyorum. Ekmeği karneyle verdiler diyorlar. İkinci Dünya Savaşı yıllarıydı. Ya ne olacaktı? <laughs> Çok basit. Fakat ekmek karneyle verilmiş belki ama acaba hiç kimse yatağa ekmeksiz girmiş mi, aç girmiş mi? Yani ekmek herkes alabiliyordu. Karneyle vermek bu demek aslında. Uzun lafın kısası size safsatalarla geliyorlar. Lütfen o safsataları <laughs> Nietzsche'nin üst insanında olduğu gibi lağvedin. Üst insanın en bilindik yanlarından biri ön kabulleri kabul etmemesidir. Eleştirel olmasıdır, sorgulayıcı olmasıdır. Lütfen size dayatılan şöyleydi, böyleydi, hatta sen şusun, sen busunları lütfen lağvedin. Yani bunlara karşı durun ve kendi aklınızla bakın, araştırın. Öğrencilerim hep benden Cumhuriyet tarihinden bir şeyler anlatmamı istiyorlar derslerde. Dilim döndüğünce bu videolarda anlatacağım. Hatta bir sonraki video belki, bundan bir sonraki değil bir sonraki video Türkiye'deki seçimlere yönelik olacak. Mayıs'ın başında çekerim belki. Daha önceki seçimler nasıldı, seçim sistemi nasıldı biraz onu anlatmak istiyorum size. Uzun lafın kısası toparlayayım, vaktimiz de az kalmış. Ben hiç parasız olmama rağmen harika iki üniversite hayatı geçirdim. Astronomi ve felsefeyi çalıştım ve kendi kendime yettim. Bu ülkede size dayatılan hiçbir şeye mecbur değilsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.